Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den önemli okul açıklaması geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Koronavirüs sürecinde mesleki liselerin çalışmalarını belirtti Bakan Özer ve yaptığı açıklamada herkes canının derdinde ve evden çıkmazken mesleki eğitimin öğretmenleri ve öğrencileri canlarını hiçe sayarak okullarında vatandaşların ihtiyaç duyduğu ürünleri üretmek için seferber oldu. Ben inanıyorum ki eğer mesleki eğitimdeki bu üretimin kapasitesi olmasaydı koronavirüs salgınında mücadelede çok zorlanırdık. O ilk günlerin şokunun atlatılmasında çok önemli katkıda bulunuldu. Bırakın yerel basını, ulusal uluslararası basında tanıtımları ve haberleri yapıldı. Bu nereden nereye gelindiğini gösteren çok önemli bir parametre. Koronavirüs süresinde algıdaki iki değişiklik yaşandı. Toplumun mesleki eğitime saygısı arttı. Daha önceden nispeten umursanmayan, belli sosyal statüde öğrencilerin kümelendiği okul gibi bakılan meslek liselerin ihtiyaç duydukları ürünleri üretip yanında olduğunu gördü. Aynı zamanda öğrenci ve öğretmenlerin de özgüven tazelenmesi gerçekleşti. Ben üretebiliyorum, olağanüstü bir durumda ben memleketimin ihtiyacı olan her türlü ürünü üretebilecek kapasitedeyim diyebilmelerini sağladı. Yani bir kara gün dostu olduğunu gösterdi. Ve şu anda da mesleki eğitimde yaklaşık yüz elli bin, e, öğrencinin ilk başlarda bulunduğu ve şu anda ise üç yüz elli bin öğrenciye kadar öğrenci sayısının çıktığını belirtti, e, Milli Eğitim Bakanı Özer. Yani şu anda mesleki eğitimde üç yüz elli bin kadar öğrenci var. Hedeflerinin ise Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıklamıştı. Hedeflerinin ise bir milyon olduğunu belirtti. Yani bir milyon öğrenci olduğunu belirtti Bakan Özer, e, yaptığı açıklamalarda. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.